What a wonderful world. Yeah.
Sana muhtacım. Well, spy on me, baby, you satellites. Aim for it to see me move through the night.
Dünyaca ünlü sanatçının taklitlerini yaptım ve 4 tane evet ile ikinci tura geçebildim.
Regrets that I had of you, I'm sure you knew. Oh, and I be more than I could you. I face the final curtain, yo, my friend, I say it clear, I state my case, of which I'm certain.
Karışık tarzlı müziklerle finale gidebileceğimi sanıyorum.
Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Yeah! All right. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life, it's a new life for me. And I'm feeling good. I'm feeling good. I'm feeling good. I'm feeling good. You don't have to be beautiful. You don't have to be rich to be my girl. You don't have to be cool to rule my world. Ain't no particular sign I'm more compatible with. I just want your extra time in your cheeks. All right. Well, it's one for the money, two for the show, three to get ready. Now go, cat, go, but don't you step on my blue suede shoes. All right. I can do anything but lay off my blue suede shoes. Or you can knock me down, slam my face, slander my name all over the place, and do anything that you wanna do. I lay on my shoes and don't you step on my blue suede shoes. I can do anything but lay on my blue suede shoes. Let's go, cat. Yeah. Blue, blue, blue suede shoes. Blue, blue, blue suede shoes. Blue, blue, blue suede shoes. I can do anything but lay on my blue suede shoes. Yeah. Great, great, great. Teşekkür ederim.
Evet diyenler 1, hayır diyenler 2'ye basıyor. 1 evet, 2 hayır. Murat.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şöyle bir eleştirim olacak. Daha sanki vurucu şarkılar seçmiştiniz ilk turda diye hatırlıyorum. Burada bir tık böyle bir o yükselmeleri falan filan bir alamadık gibi geldi bana. Yeteneğiniz aşikar zaten. Çok yeteneklisiniz. İnanılmaz bir ses kapasitesine ve taklit yeteneğine sahipsiniz. Bir tık sanki şarkı seçimleri biraz ilk turun altında kaldı gibi hissediyorum. Bilmiyorum Eser sen ne diyorsun ama.
Ben de dansçılar ortamı güzel kurmuşsun Hakan abi. Hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten de ortam güzelleşmiş. Arkadaşlarımıza tebrik ediyoruz. Murat'a katılıyorum ben de. Yani bir de hani sizin hani bu yeteneğiniz gerçekten hiç hani beklenmedik olduğu için ilk turda beklenmedik derken hani hiç beklemediğiniz bir anda taklit ve hem sesiniz güzel. Şarkıları acaba biraz böyle kısa tutup hızlı hızlı taklitlerimi görseydik dedim ben de. Ama tabii ki takdir seyircinin bundan sonrasında ben sizi her zaman sahnede izlemekten büyük keyif duyuyorum yani.
Teşekkür ederim. Şarkıları zaten biraz yani kısalttık da şey yaptık ama daha iyilerini tabii geçersem diye seçiyorum.
Sendeyiz.
Ona göre daha iyileri gelecek tabii ki daha onun için.
Evet.
Katılıyorum ben de Eser'le Murat'a. Evet, umarım iyi bir puan alırsınız. Zor şarkılardı.
Evet, yüzdemizi alacağız şimdi. Yüzde kaç evet demiş Hakan'a öğreniyoruz.
Tebrik ediyoruz. Kulisi alıyoruz. Hoşça kal.